Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft CraftRise serverında Skywars oynayacağız. Hadi umarım güzel olur. Ya hadi ne ya. Umarım video güzel olur arkadaşlar. Şimdi güzel videomuza geçelim. Barbar kitimizi de alalım. Neredeydi? Heh, hemen. Tamam. Ana. Neyse. Sömür abi. Ana lan eğim kaydı bak, gördün. Ya bana jit, yani jitter yapmıyor diyenlere gelsin. Normalde jitter yapmıyorum da arkadaşlar. Hop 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 hop. Oha, bu ne? Bana mı yol yaptın lan sen? Terbiyesiz. Eee sen şimdi nane yemedin ki. Anne. Tamam arkadaşlar, video başladı. Ee, gülme komşuna gelir başına. Tamam. Yok ya da e, komik bir video. Aynen tamam. Aynen tamam. Güzel güzel. Hop hop. Hop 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 hop. Ne kadar hop dedim lan ben. Bakın şimdi arkadaşlar. Uş. Oltamızı çekelim. Bakın şimdi arkadaşlar, adam ne olduğunu şaşıracak birazdan. Nerede? Adam yok. Tertemiz. Hop. Neyse. Almayacağım. Yanacaksınız mı bugün ya? Allah Allah. Aha adam. Adam. <laughs> Hop arkadaşlar, adama şöyle golden apple'la şamar attık. Tamam, tertemiz tertemiz. Ben beğendim arkadaşlar adamın gelişine. Tamam. Ortaya gitme avantajı. Ne sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Tamam. Ee sen şimdi nane yemedin ki.
Ya ne oluyor ya? Bak. Neyse arkadaşlar, sizi kurtardım şu sesten. Lavım var mı? Var. Nerede lan bu? Lan tek bu yok ki. Abile. Nerede lan bu? Adam yok. Adam öldü mü canım? Neyse gelmiş buraya. Hoş geldin Cevat. Hoş bulduk, hoş bulduk. Al sana yakış. Lan benim lavımı aldı. Almamış da. Abile benim oltam yok diyen çocuk geldi. <laughs> Ah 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 ah. Easy easy easy. Evet arkadaşlar, diğer parta geçelim şöyle. Şöyle müzik açayım da. Allah'ım yarabbim, o ses neydi ya? Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, neden olduğunu bilmiyorum. Ama yani yani oldu bir şey, oldu bir şey. Karpuz, ha, karpuz. <laughs> Neyse arkadaşlar, neyse sıkıntı yok. Uy, ben fena jitter yapıyorum ha. Bak fenasın ha. Tamam. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim maplerden birisi bu arada. Çok tatlı bir map. Şuralarda şey oluyor. E. <laughs> Tamam. <clears throat> Ananı avradını, az daha gidiyorduk vallahi. Yallah. What? Ananı! Hayır! Hayır orospu! <laughs> Neyse. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ee, Hypixel'de porselen oyuncuların taklidini yapıyorum sizlere.
Arkadaşlar hiçbir zaman profesyonel oyuncu ola olacağım. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. <laughs> At, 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 at. Whee. Ananı ya. Hop, fire in the hole. Aynısı buna da yapacağım. Ya Eren baba ya. Ne yaptın ya? Ya Eren baba ya. Bu arada arkadaşlar bana okulda clutcher diyorlardı. Ne diyorlardı bilmiyorum. Ben okulun clutchçısıydım arkadaşlar. Şöyle kızları alırdım şöyle. Şöyle yapar, hop hop yapardım, sonra atardım onları. Şaka maka motherfucker. Eren baba O G. Eren baba Q Q. Ne oluyor lan? He? Anasını satayım. Okey gle. Arkadaşlar bu herifin canı git. Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Bu kamera şakası mı? Ah bir kılıç olsa var ya. <laughs> Ben de bu herifin dediği şey arkadaşlar. Oğlum derdin kılıç olsun ya falan. O ne? Regetin ne lan?
Aynen. Dikkatimi dağıttı ya. Gerizekalı. Neyse arkadaşlar, siz zaten şey yaptınız bana. Arkada şöyle program falan da açık değil gördüğünüz gibi. Steam var. Riot Vanguard var. Bandicam var. Discord var. Başka hiçbir şey yok. Aha. Burada CraftRise var. Burada da zaten video çektiğim program var. Yani siz bana inanmıyorsanız yani başka kim inanabilir? Yani kesinlikle hile yanlışçısı değilim zaten arkadaşlar. Hop tamam. Hile kullananlardan da nefret ederim yani. Ben başka bir şey diyemem arkadaşlar bu konu hakkında. Fena lag var şu an. Baba. Sen bu benim olta olta bilek makromu hak ettin kardeşim. Yallah lobi. Yallah. Sen o benim bilek makroma hak etti arkadaşlar o. E, tamam. Yapılımızı da yiyelim. Şöyle ortamıza dalalım. <laughs> Ee, sen öldün. Ben öldüm mü? Öldüm. Ölmem de ölürüm. Canın az olsun lan. Ama keskinlik kılıcı var ya. Büyük ihtimalle ananı sikeyim. Allah'ım güç ver. Bu ne ya? Hah tamam. Orada delik yokmuş. Ananı sikeyim senin ben ya. Cidden bu pezevenkle mi kaldım ben? Üf, canımın rejenlenmesi. Kendi bokunda boğuluyor arkadaşlar. Ananı sikeyim ya. Amcık ya. O çözerim arkadaşlar. Mis gibi de mutemi yerim, bana ne ama. Çok da sikimde.
Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani bari ben de o zaman arkadaşlar bu videonun şifresi de şey olsun. Yani yorumlar arkadaşlar. Ee, bir dakika. Ne olsun? Hmm. Adilik. Adilik. Adilik yazan arkadaşlar veya hani adilikle ilgili cümle kuran kişilerin yorumlarını kalpleyeceğim. Veya e, en güzel yorumu yapan kişiyi de yorumlara sabitleyeceğim. Kendim yorum yapmıyorum zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.